Hazreti Pir'in ifadesiyle iman bir manevi tubayı cennet çekirdeği taşıyor. Kalbinizde o iman varsa, o iman gezi gözü arpacığıyla yola bakıyorsanız, karşınıza çıkan hadiselere bakıyorsanız, aşacağınız engebelere bakıyorsanız şayet, cennet koridorunda yürüyor gibi olur. Biraz sonra bağlar, bahçeler. İşte o latif, ben sizden razıyım. Değişik tecelli dalga boyunda gelip sizi saracak. O meltemi bekleyiş. Ve rüyatullah'la kendinden geçiş. Az ileride yani. Üç beş adım ileride. Fakat bir gözüyle insan dünyaya bakarken sürekli bir gözü öbür tarafa bakması lazım. Rahmetli Sadullah abinin bir hikayesini size anlatmıştım. Vefat eden bir insan, o kendisi hastanede nöbetçiyken getiriliyor. Belki duymayanlar vardır. Kendisinin yorumu önemliydi orada. Kadın gelirken kızımı gelin edemedim, oğlumu evlendiremedim. Böyle bir tûl-i emel, belki tevehhüm ebediyet ve belki de işte onlarla alakası, bağlılığı, onlarla alakalı yapacağı şeyleri yapamadığından dolayı hasret içinde geliyor. Adım adım ölüme doğru giderken hep bunları sayıklayıp duruyor. Rahmetlikten bizzat dinlemiştim ben. Geldi diyor, sonra yatağa yatırdık onu. Biraz sonra da böyle adeta müezzin gibi elini kulağına koydu. İşte geldi diye bağırdı. İhtimal o esnada göz açılıyor. Ruhunu kabzedecek melek herkese görünmez ama ona da görünüyor. Hani kendinden o sadık insandan dinlemesem çok rahat anlatamam. İşte geldi diye bağırdı. Sonra da rahmetli öyle konuşmalarında meseleyi noktalarken bir kafiye koyuyor gibi. Sonra da böyle sesini iyice böyle pese indirerek sonra tüy gibi böyle yastığa düştü diyor. Öldü kadın. Ben iki gözünü de kapadım onun. Sonra sol gözünü açtı diyor kadın. Asıl mesele o. Göz meselesi. Yorum getiriyor ona. Diyor ki sağ göz ahirete bakar. Sol göz de dünyaya bakar. Gözü açık gitti diye bir şey var ya. Oğlumu evlendiremedim, kızımı evlendiremedim. Demek ki o gözü açık insanı öyle görünüyor veya Allah öyle yapıyor. Hani dinlediğim bir insandan şu. Şimdi esas konuya gelelim. Yani bir insan sürekli bir gözüyle ister solla ister sağla ama ben rica ederim solla bakın dünyaya.
Sol gözüyle dünyaya bakarken sağ gözü hep öbür tarafa bakmalı. Öbür taraf için hazırlığına bakmalı. Lezzetleri yıkan, acılaştıran, o ölümü tatlı, inanan insanlar için şeb-i arus diyebileceğimiz, yani zifaf gecesi, yani dosta buluşma gecesi. Efendim, bir gözü sürekli hep orada olmalı, hep onu hecelemeli. Bu bir taraftan insanın hayatını aynı lezzet haline çevirir. Bir diğer taraftan da hayatını dengeli yaşamaya sevk eder onu. Onu hatırladıkça. Yani bir yolcu olduğunu düşünür. Hani Efendimizin o sözünü çok tekerrür ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ma ene illa kerakibin istazalle tahta şeceretin thumme raha feterekaha. Ne alakam var benim dünyayla? Benim durumum bir yolda, bir yolculukta bir ağacın altında aram eden bir insanın haline benzer. Dinlendikten sonra orada bir miktar gölgelendikten sonra çeker gider, orayı da bırakır. Ve insan aslında işte budur. Bu dünyada muhakkaten aram ediyor. Anne, anne karnına çocuğa bak, çocukluğa bakınca dünya müstakar gibi, öbürleri müstevda gibi. Fakat ahiret mülazasıyla meseleye baktığınız zaman dünya bir müstevda, emaneten durup kalktığınız bir yer, müstakar esasen, değişmeyen yere gelince öbür alem. Göz hep öbür aleme müteveccih olmalı. Hayat o zaman dengeli yaşanır. İnsan meselelere böyle bakarsa çeşmi ibret diyor eskiler. Çeşmi ibretle bakarsa hayatını dengeli yaşar. Yine insanın iftihar tablosunun sözleri kendilerini hatırlatıyor. Buyuruyor ki ben kabirleri ziyaretten sizi men etmiştim belli bir dönemde. Bu da sünnetin sünnetin neshidir. Hani sünnet Kur'an-ı Kerim'e dair de bazı şeyleri nesheder veya tahsis eder veya takyit eder veya tamim eder. Ben daha evvel sizi mezarları ziyaretten men etmiştim. İnsanlar belki o gün o mezarlara farklı bakıyorlardı. Günümüzde biraz bizim bazı büyük kimselere farklı baktığımız gibi belki, belki daha öte bir şekilde bakıyorlardı. Tazim ediyorlardı, beklentiye giriyorlardı, bez bağlıyorlardı, mum yakıyorlardı. Onların ruhlarından beklentiye giriyorlardı, şirke giriyorlardı.
Damarlarda henüz o tarzı telakki olduğundan dolayı ihtimal, ihtimal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben sizi mezarları ziyaretten men etmiştim. Sonra buyuruyor ki ela fezuruha fe inna tüzekkirul ahirete. Evet, ben şimdi size emrediyorum mezarları ziyaret edin. Çünkü ahireti size hatırlatır. Ölümü çok önemlidir yani. Yani bir gözümüz hep o kabirde olmalı, kabrin ötesinde olmalı, berzah hayatında olmalı, mahşerde olmalı. Hep böyle terazinin keffelerini müşahede eder gibi olmalıyız. Acaba sevap nasıl? Acaba günah nasıl? Acaba gaflet nasıl? Acaba teyakkuz nasıl? Acaba, acaba şu olumsuz şey, negatif şey nasıl? Acaba şu pozitif şey nasıl? Hep böyle o keffeleri görüyor gibi hayatı götürme çok önemlidir yani. Onun için bu mevzuda hep tembihte bulunmuşlar. Hani biri diyor ki mezar taşlarının bolca bulunduğu zannediyorum Ahlat mezar taşlarına yazılı değil mi? Çeşmi ibretle nazar kıl, bu dünya misafirhanedir. Bir mukim Adem bulunmaz, ne acip kâşanedir. Bir kefendir akibet sermayesi şahu geda. Bir kefendir akibet sermayesi şahu geda. Fatih gibi bir sultan-ı zişanı nasıl o tarafı ısmarladılarsa benim gibi bir kıtmiri de aynen işte öyle. Bir beze sarıp o tarafa atacaklar. Akibet sermayesi bir kefendir akibet sermayesi şahu geda. Pes buna mağrur olan mecnun değil ya nedir diyor. Evet demişler yani bunları. Birisi de Alvar İmamı. Gidin görün kabristanı nice yüz bin envat yatar. Müminlerin nuristanı iman ile merdan yatar. İmanla gitmişsen merdoğlu mertsin orada. Kazanmışsın demektir. O düelloda elde edeceğin şeyi Allah'ın izniyle nefsin bağrına bir mızrak saplamış, oraya bir yiğitçe gitmişsin. Bir de öyle iman ile merdan yatar. Evet, Akif nasıldır? Bakma kabristanın saheyi methuşuna, dur da bir kere kulak ver nale-i hamuşuna. Sessiz sesine kulak ver bir kere. Sana çok şey fısıldayacaktır o. Bunların hepsi o mevzuda benim gibi gafillerin gafletlerini izale etme adına söylenmiş enfes sözler. Her birisi gafletimiz adına bir şey alıp götürüyorsa istifade ederiz ondan. Ya sahibe zembi la takneten min rahmetillah fe inne rabbe raufun raufun.
Bela terhalen bila uddetin fe inne tarika ba'idun, ba'idun veya mehufun, mehufun diyor. Ey günah yüküyle işte düşe kalka yürüyen insan, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümidini kesme. O çok rauftur, rauftur. Annelerin, babaların şefkatleri onun yanında hiçbir şey ifade etmez. Hani böyle derken geçen de yine geçti fakat meseleyi onun mülazalarıyla birleştirme meseleye kıymet kazandırır. Bir savaşta ölen ölmüş, kalan kalmış. Bir kadın ölmüş diye kendi çocuğunu arıyor. Benzetiyor arkadan, kucaklıyor onu, çehresine bakıyor. Evvela bağrına basıyor, çehresine bakıyor, o değil diye kalkıyor, koşuyor, bir başka çocuk, bir başka çocuk, bir başka çocuk. Ve sonra kendi çocuğunu buluyor. Bağrına basıyor, yalıyor. O dolu dolu gözleriyle temaşa ediyor onu. Ve yanındaki o basiret erbabına, bu kadın o çocuğu, şimdi bulduğu o çocuğu cehenneme atar mı? Hayır ya Resulallah, çok re'fetli, çok şefkatli. Allah ondan daha erhamdır buyuruyor. Fe inne rabbe raufun rahum raufun mülahazasıyla esasen o günahların sikleti altında böyle emeklerken, onu taşıyamaz bir durumda böyle düşe kalka yürürken Cenab-ı Hakk'ın çok re'fetli, çok şefkatli olduğunu düşünerek ümit var olmak lazım. Ama bütün bunlarla beraber ve la terhalen bila uddetin, zinhar, azıksız da yola çıkma diyor. Çünkü yol çok korkunç. Bir kere ruhun Allah'a teslim edeceğin an, bir taraftan sen senin imanın, diğer taraftan şeytanın tesvili, tezyini, ihvası, idlalı meselesi var. Öbür taraftan kabre girdiğin an berzah hayatı başlıyor ki her şeyden sana sual edecekler. Çok korkunç yol. Upuzun berzah hayatında nelerle karşılaşacağın belli değil. Bir mahşer var ki iğneden ipliğe her şeyin hesabının sorulduğu bir yerdir. Her şeyin teraziye vurulduğu, tartıldığı, değerlendirdiği ve insanın kıymetinin o değerlendirmelere bağlı orada ele alındığı bir yerdir. Evet, yolculuk çok tehlikeli. İşte bir de mahiyeti meçhul bizim için sırattan bahsediyorlar. Kıldan ince, kılıçtan keskin.
Burada sıratı geçmeyenler için öyle. Burada sıratı dosdoğru yaşayan, ihdina sıratel müstakim hakikatına lebbeyk diyen insanlar için de bir şehrahtır inşallah. Bir otoban gibi insanlar güle güle geçerler. Geçerken de hadisin ifadesiyle cehennem onlara çabuk geçin, ateşimi söndürüyorsunuz der. Öyle de var, öyle de var. Yolda böyle tehlikeli olduğuna göre herhalde azıksız çıkmamak lazım. Ebu Zer hadisiyle de örtüşüyor bir yönüyle. Bildiğiniz gibi münebbihatın başında olan bir şeydir. Evet, asıl mesele hareket noktası şuydu. Bir gözümüzle dünyaya bakarken onu ihmal etmemek lazım. Nefsimiz adına, yuvamız adına, milletimiz adına, mefkuremiz adına. Allah yolunda infak edilen servet, aynen böyle insanı cennete taşıyabilecek argümanlar gibidir. Çok önemli faktörler gibidir. İbadetü taattan, halis ibadetü taattan, ikame-i salattan, itayı zekattan ve aynı zamanda edayı haçtan farkı yoktur bunun. Bir yerde bir cami yaparsınız. Bu atalarımızın, cedlerimizin yaptığı yer gibi bir külliye yaparsınız, bir şifahane yaparsınız. Orada bir kervansaray yaparsınız. Arkadan gelen insanların rahat edebilmeleri, size dua okuyabilmeleri için lazım gelen her şeyi yaparsınız. Yaptığınız her şeyle cennette kendinize bir köşk yapıyorsunuz demektir. Burada yaptığınız her şey öbür tarafta size Cenab-ı Hakk'ın rıdvanıyla taçlandırılmış, rüyetiyle taçlandırılmış villalar, yalılar şeklinde geriye döner. Bu açıdan da bu sol gözle bakış ihmal edilmemesi lazım. Fakat bütün bütün sadece o gözle bakıp bu gözü kapadığınız takdirde öbür tarafı görmezsiniz ve hayatınızı Cenab-ı Hakk'ın denge adına vaz ettiği disiplinlere göre götüremezsiniz. Düşe kalka yürürsünüz. Burada düşe kalka din adına, dini disiplinleri yaşama adına düşe kalka yürüyenler de öbür tarafta sürüm sürüm olurlar. Bunu da hadis-i şerif ifade ediyor, Kur'an ifade ediyor. Yüzüstü cehenneme sürüklenirler diyor. Bu sürüm sürüm olmanın ifadesidir. Kur'an ifade ediyor bunu. Yüzüstü cehennem, Furkan suresinde yüzüstü cehenneme sürüm sürüm sürülürler diyor. Öyleyse burada dimdik yürümek lazım. Dünya karşısında eğilmemek, nefsi emmare karşısında eğilmemek, arzularımız karşısında eğilmemek, nefsani duygularımız karşısında eğilmemek, garizeyi beşeriyemiz karşısında eğilmemek, hayvani hislerimiz karşısında eğilmemek, şehvani duygularımız karşısında eğilmemek, bohemliğe girmemek iktiza ediyor ki bu dimdik yürüme öbür tarafta da devam etsin.
Bir taraftan o, bir taraftan da bu. Dünya ve ukba mamuriyeti. Allah da öyle dememizi emrediyor. Rabbena atina fid dünya haseneten. Birileri diyor orada Bakara Sure-i Cellesinde ve minhum men yekulu Rabbena atina fid dünya. Ellerini her açışlarında Allah'ım bize dünya ver, Allah'ım bize dünya ver, Allah'ım bize dünya ver. Kur'an diyor ki مَا لَهُ fil ahireti min halak. Yok onların ahirette nasipleri diyor. Ama aklı başında insanlar ne diyor? Rabbena atina ve minhum men yekulu Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ulaike lehum nasibun mimma kesebu vallahu seri'ul hisab. Sana kurban olayım. Onu da istemek, onu da istemek. O çok lüzumlu onun için, Allah için, peygamber için. Onlar öyle istedikleri için, o mesele öyle istendiği için onlara saygının gereği. O kapıda kul köle olmamızın gereği bu. Öbür tarafta da dünyayı istiyorsunuz, el açmama, tekeffüfte bulunmama, teseülde bulunmama, dünyayı mamur etme, gözün içine baktırma, muvazene unsuru olma, örnek alınma. Ne örnek bir dünya, ütopya gibi bir dünya dedirtme çok önemli. İşte bu halis niyetle böyle bir dünyanın mamur edilmesi meselesi de, dünyanın mamur edilmesi meselesi de aynı zamanda yine mardı ilahiye uygun bir şeydir. Resulullah'ı hoşnut etmeye ait bir şeydir. Evet, denge, dünya ve ukba dengesi. Düşünün ki biz bu duayı her tehiyyatta okuyoruz veya son tehiyyatlarda okuyoruz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti. Allah'a kul köle olmamızın, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a bende olmamızın ifadesi okuyoruz. Evet, öyleyiz. Realite planında öyleyiz. Onu inkar etmeye de mesa yok. Onu itiraf etme fazilet olur. Ha, Mevlana ona karşı tavrını ifade etme adına men bende şudem üç defa tekrar ediyor. Men bende şudem, bende şudem, bende şudem. Men bende beser üfkende şudem. Her bende ki azad şevet, şad şevet. Men şad ezanem ki tura bende şudem. Kul oldum, kul oldum, kul oldum. Yedi cihan duysun kul oldum. Men bende şudem, bende şudem, bende şudem. Men bende beser üfkende şudem. Yüzü yerde kapının kulu halaikinden bir insanım. Ben işte oldum. Her bendeki azat şevet, şad şevet. Köleler, kullar azad oldukları zaman sevinirler. Ben sana kul olduğumdan dolayı tepeden tırnağa sevinç içindeyim der.
Realite planında durum budur. Bunu itiraf etmek fazilet ifadesidir. Bir realiteyi seslendirme demektir. Ve kim bilir onların nezdinde neye tekabül eder? Nasıl karşılarlar? Bir hakkı itiraf etti. Yani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsunuz. Allah'ım yardımı senden, sana kulluk yapıyor, yardımı da senden istiyoruz. O böyle demenizi istiyor Fatiha'da. Siz bunu deyince nezd-i üluhiyette kim bilir bu neye tekabül eder? Hazreti Pir de bu mesele ifade ederken hani bütün o safta denen şeyleri kendi adına Cenab-ı Hakk'a sunmak suretiyle sadece benimki yetmez ki sana. Elimden gelse bütün sultanların takdim ettiği her şeyi sana takdim etmek isterim demek suretiyle yaptığının çok üstünde düşündüğü şeylerle esasen o irade-i kahire, o meşiyeti bahire, o ilmi muhite karşı vazifesinin şuurunda yapması gerekli olan şeyi yapar. Evet, bir göz orada, bir göz orada. Ben de olduğunu hatırlama. Allah karşısında mahviyet ve hacalet, müminler karşısında tevazu ve mahviyet. Ölüm ve ölüm ötesi mülahazalar. Allah istikamet içinde yaşamaya muvaffak eylesin. Ne diyelim?